Hadi başlayalım. Evet beyler.
Insurgent.
Tekrardan birlikteyiz.
Prize
Operasyonlara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada değerli yorumlarınız için gerçekten çok sağ olun. Yeni videolar gelmeye devam ediyor. Maskeyi de yeniledim. Umarım böyle daha iyi olmuştur. Daha güzel gözüküyordur. Evet. Yani yeniledim derken üstüne boyama yapıldı maskenin. Revize edildi, öyle diyeyim. Evet. Nevaleyi toplayalım buradan. Gerekli ekipmanlar olunuyor. Yakınlardan bir ses geliyor ama çözemedim hala. Tam olarak nerede olduklarını. Ben ekipman toplamaya devam ediyorum. Evet, bu daha iyi. Şimdi kırmızı, evet, ayak sesini aldım. Ana geber. Seni pislik. Al bunu. <laughs> Ağrı kesici. Belki hoşuna gider. Evet, ilk leşimizi aldık.
Enemy U A V overhead.
Bayağı bir şey de topladık. Evet, şu perki de alalım. Sandıkları da bir açalım. Gaz maskesi çok iyi. İşimize yarar bu. Steam aldım. Şırıngayı. Bir sandığı da açalım. Boşta sandık kalmasın. Ne varsa süpürelim. Evet. Çok güzel. Hemen marketten drop'umuzu çekelim. Şöyle atalım bir. Umarım gelen giden yoktur.
Friendly loadout drops on the way.
Evet.
Tamam, tamam.
Gas is inbound.
Sniper. Sniper alayım. Tam sniper. Bu elimdekiyle idare ederim çünkü. Zaten kendi drop'um düştüğünde kendi A R'mi alırım. Sıkıntı değil. Şu tam eklentili sniper lazım oluyor çünkü gerçekten.
Enemy U A V is online.
Dropped an ammo box, load up. Set in mine.
Evet. Mayını attık. Buraya herhalde iki kişi indi galiba sadece. Benle öldürdüğüm adam sanırım. Ya da diğer inenler kaçtı mı ne oldu bilmiyorum. Kalp sensörü. Kimse gözükmüyor. Evet, hızlı başlamadık. Farkındayım. Temkinli bir şekilde ilerliyoruz. Yani atladığım yere kimse gelmedi. Bir işin tuhafı. Normalde gelmesi lazım oraya bayağı kişinin. Bu sefer pek gelen olmadı. Evet. Düşman yakınlarda. otuz altı metre. Gördüm. Gördüm seni.
You've got a loadout drop inbound.
Dikkatli olmam gerekiyor.
Planting mine.
Mayınlarımızı kurduk. Evet. Geber.
Changing mags.
Biz o mayını boşuna mı kurduk evlat? Biz o mayını boşuna mı kurduk? Sesleri maalesef çok iyi alamıyorum bu arada. Zaten fark ediliyordur bu.
Too close.
Only twenty-five remain.
Onu söyleyeyim. Kulaklıktan dolayı maalesef. Evet. Ses kasmak bu Warzone'da gerçekten çok mühim. Hayır, oyunun sesi zaten sorunlu, bilen bilir zaten, biliyorsunuz zaten çoğunuz bunu artık. İlk Warzone'dan beri bir ses problemi var oyunda. E bir de kulaklık da hani çok iyi olmayınca sesleri bazen kaçırabiliyoruz. Evet. Önümde. Yine bir sandık açtık. Bir tane daha açtık. Bayağı bir paramız var. Bir U A V patlatalım o zaman.
Requesting recon flyover.
Oo. Burası kaynıyor. Kaynıyor burası. Yukarı çıkmalıyım hemen. Hızlı bir şekilde yukarı çıkmalıyım.
Geber kahrolası. Evet. Şimdi arkam temiz oldu. Bunlarla daha rahat kapışabilirim. Aslında öldürdüğüm adamı oraya çıksam daha bir garanti olur benim için.
Priority tasking request received. U A V exiting A O.
Evet.
Enemy dropping into the A O.
Üç leşimiz var.
Gas is closing in.
Onu geber, geber. Evet.
Changing mags.
Yine mayınlarla güzel iş yaptık. Hadi. Hadi be. Kahretsin. Ah, olmadı. Gördüm. Vuramadım. Evet. Allah kahretsin ya. Ah, bu hiç iyi olmadı.
I'm reloading.
Yerimizi de çok belli ettik burada. Yani bir hava saldırısı gelirse fena olur. Hadi be. Evet. Geber, geber. İşte bu be. Uh. İşte bu. Evet beyler.
Fire sale active.
Aşağılık herifleri keklik gibi avlıyorum.
Buy station prices have been reduced.
Beş leş oldu. Alan geliyor bu arada. Hızlı hareket etmem gerekiyor. Bir tane altında var sanırım. Benim atlamamı bekliyor olabilir. Çok dikkatli olmalıyım. Ben şuraya şunu atayım da ne olur ne olmaz diye.
Setting mine.
Get ready. Resurgence window is about to close.
Kimseler yok. Demin ben alan geliyor sandım ama gelmiyormuş meğer. Evet, gördüm seni.
Kaçırdık. Kaçırdık. Aa,
Gas is moving.
Changing mags.
sığınağa kaçtı. O adam yok galiba altında şu an. Bir şey olmalı. Evet. Beş leşimiz var. Temkinli ilerliyoruz. Arkamızı sağlama alalım.
Fire sale's done. Prices are back to normal.
Evet, ayak sesleri geliyor. Hemen altında.
Planting mine.
Gelirse gümler. Hadi be. Ah.
Switching mags.
Evet. Operasyonlar tüm hızıyla sürüyor. Düşmanlar etkisiz hale getiriliyor. Beş leşimiz var.
Resurgence is closed. No more second chance.
Kalp sensöründe iki düşman göründü. Evet beyler, üç düşman ileride.
Supply crates have been restocked. Load up.
Setting mine.
Evet. altı düşman kaldı. Haritada benle beraber yedi savaşçı var şu an.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies. You're losing ground. Move it.
Alanı arkama alıp temkinli bir şekilde ilerliyorum. Silah kontrolü yapılıyor. Mermiler tamam. Ses benim mayınım değildi o galiba patlayan. Şu an şundan şuraya atayım, ne olur ne olmaz.
Planting mine.
You've made it.
Hop! Seni aşağılık herif. Sen kiminle dans ettiğini sanıyorsun ha? Git kumda oyna şimdi.
Changing mags.
Evet beyler, gördünüz. Ananı ağaç adam. Bak, geri çekil, geri çekil. Hadi gelsene şimdi, hadi. Bunlar çok tehlikeli. Bu ağaçlar falan zaten. Almazlardan biliyorsunuz bunları. Acayip derece gıcık kapıyorum bunları. Kıl oluyorum.
Evet. Buradan uzaklaşmam gerekiyor. Yani bu ağaçlar gerçekten sıkıntı. Hani biri bu karakteri aldıysa bilin ki yani uçan kaçan bir tiptir.
You've got gas moving in.
Deli gibi oynuyordur. Onu söyleyeyim. Evet beyler. üç düşman kaldı. O ağaç adam nereye gitti acaba?
You're in the top three. Don't let up now.
Sanırım gitmiş buradan. Kalp sensöründe gözükmüyor.
Precision airstrike available.
Hava saldırısı alsam daha iyi olur. Yok artık. Keşke U A V alsaydım.
Requested airstrike at this location.
Evet.
Precision airstrike standing by.
This is Longbow three one, target acquired, strike inbound. No hit. Go again.
Bir altında. Allah kahretsin. Bir altında.
Gas is closing in.
Evet. Yukarıda kalmalıyım. Çok iyi. Çok iyi. Altındalar. Pencerelerden gelebilirler yalnız. Ben şöyle bir mayın atayım şuraya en iyisi.
Only two left.
Bir tane de şuraya atsam iyi olur. Umarım buradan gelir. Evet. Şu an görünürde düşman yok. Şuradan mı karşılasam acaba? yedi. <laughs>
That's a win. Way to take what's yours.
Evet beyler. Çok sade, çok temiz bir operasyon oldu. Görev başarılı. Bilmiyorum, belki seyir zevki açısından çok tatmin etmiş olmayabilirim sizi. Çok tatmin etmemiş olabilirim sizi. Onu söyleyeyim. Ama operasyonu kazandık. Biliyorsunuz en son geçen operasyonda on sekiz leş almıştım. Yani haritanın yarısını süpürdüm. Bu sefer böyle oldu. Bir de sürekli işte o eleştirenler falan da var. Onların biraz sesi soluğu kesildi gibi. Yani kazanıyoruz. Kazandığımız operasyonlar da bile yok oynamayı bilmiyorsun. Yok işte senin gibi oyuncu mu olur bilmem ne falan, böyle saçma sapan şeyler. Hani burada kazanmayı galiba çok böyle basit, çok kolay bir şey zannediyor bu arkadaşlar. Her neyse. Evet. Bir sonraki operasyona görüşmek üzere. İzlediğiniz için ve destekleriniz için gerçekten teşekkür ederim. Olumlu yorumlarınız için de ayrı teşekkür ederim arkadaşlar. Var olun. Eyvallah.